Konuşmamız lazım.
Doğan'ın haberi var mı geldiğinden?
Onu ben hallederim.
Ne konuşacağız?
Viking'in yanından geliyorum.
Yeni talimatların mı var?
Doğan'ın burası dışındaki işleriyle ilgili de bilgi almak istiyor.
Sen verseydin ya, yedi yirmi dört yanındasın.
Doğan beni işlerine yaklaştırmaz. Esra da hiçbir zaman ayrıntılı bir şey öğrenememişti.
Sen daha beceriklisin Esra'dan. Halledersin.
Altay, gözünü Doğan'dan ayırma. Duyduğun her şey çok önemli.
Sizin işlerden anlamam ben. Ajanlık falan bana göre değil.
Ya ajanlık falan değil zaten. Gözün kulağın açık olsun diyorum. Viking Doğan'ın
Ne? Ne yapacakmış Doğan'a?
işini bitirecek.
Bindiğimiz atı mı vuracaksınız?
Onun bir bildiği vardır.
Daha yukarıdaki isimlere ulaşmak için Doğan'a ihtiyacımız var diyen sendin.
Doğan'ı öldürmek istiyorum diyen de sendin.
Doğan giderse bütün bunları boşuna yaşamış olacaksın. Esra da bir hiç uğruna ölmüş olacak. Hedef beş numaraya yaklaşmak olmalı. O adam her kimse onu buraya getirmenin bir yolunu bulmalıyız. Doğan devre dışı kalırsa biz ne yapacağız? Nizam beni yanına mı alır sanıyorsun? Ya da beni devre dışı bırakıp sen devam edeceksin bu yolda.
Ne saçmalıyorsun?
Neden? Belki de Doğan'dan sonra Nizam'ın koynuna girersin ha?